Merhaba Bilgi Haznesi kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere sırasıyla mercimek çorbası yapılışı, malzemeler, iki aşamada yapılış anlatımı, düdüklü tencerede mercimek çorbası, düdüklü tencerede mercimek çorbası için malzemeler ve bir aşamada düdüklü tencerede anlatım olacak. Videoya geçmeden önce kanala abone olup beğeni atarsanız çok seviniriz. İyi seyirler. Mercimek çorbası tarifinin püf noktası. Mercimek çorbası evlerimizde en çok pişen çorbalardandır. Özellikle kış günlerinin vazgeçilmesi, mutfaklarımızda her hafta bir kez kaynayan nefis bir çorba. Yanında limon ile birlikte büyük küçük herkesin sevgilisi. Mercimek çorbasının çok farklı çeşitleri var, düdüklüde pişeni de var, süzme mercimeği de. Mercimeklerin bol su ile güzelce yıkanmasını öneririm. Temiz su çıkana kadar yıkayınız. Çorbanıza tavuk suyu, et suyu ya da kemik suyu eklemeniz lezzetini daha da artıracaktır. iki su bardağı kadar ekleyebilirsiniz. Çorbanızın kıvamını kendi damak tadınıza göre ayarlamanızı öneririm. Muhtemelen bu tarif ile biraz koyu olabilir, sıcak su ekleyerek kıvamını istediğiniz şekilde ayarlayınız. Unutmayın, çorbanız bekledikçe de koyulaşacaktır. Acı seviyorsanız pul biber miktarını artırabilirsiniz. On yerine patates de tercih edebilirsiniz. Patatesleri de havuç ile birlikte çorbaya ekleyebilirsiniz. Mercimek çorbası tarifi için malzemeler. üç. Yemek kaşığı yağ. bir adet kuru soğan. İri doğranmış. bir Yemek kaşığı un. bir adet havuç. İri doğranmış. bir adet patates. Büyük boy, iri doğranmış. bir Tatlı kaşığı tuz. bir Çay kaşığı karabiber. bir virgül beş su bardağı kırmızı ya da sarı mercimek. altı su bardağı sıcak su. bir adet et su tablet ile hazırlanmış. Üzeri için üç Yemek kaşığı sıvı yağ. iki Yemek kaşığı tereyağı.
Bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber. Mercimek çorbası tarifi nasıl yapılır? Birinci aşama. Derin bir tencereye üç yemek kaşığı sıvı yağ ekleyin. İri doğranmış bir adet büyük soğanı sıvı yağ ile birlikte kavurun, kavrulan soğanlara bir yemek kaşığı unu ekleyin ve kokusu çıkıp, renk alana kadar kavurma işlemini sürdürün. İri parçalar halinde doğradığınız birer adet havuç ve patatesi tencereye aktarıp karıştırmaya devam edin. Tuz, karabiber ve bol suda yıkadıktan sonra suyunu süzdürdüğünüz bir virgül beş su bardağı mercimeği de ilave edin ve son kez güzelce karıştırın. İkinci aşama. altı su bardağı sıcak suyu da tencereye ilave edin, ardından kapağını kapatın, patates ve havuçlar yumuşayana kadar ara ara karıştırarak kırk dakika kadar pişirin. Çorba piştikten sonra pürüzsüz bir kıvam alması için el blenderından geçirin. beş dakika daha pişirdikten sonra ocaktan alın, üç yemek kaşığı sıvı yağ ve iki yemek kaşığı tereyağını bir tavada kızdırın. Üzerine bir tatlı kaşığı toz kırmızı biberi ekleyin ve iki dakika yağı kızdırdıktan sonra ocaktan alın, çorbayı bir kaseye alın ve üzerine kızdırdığınız yağdan gezdirip servis edin. Düdüklüde mercimek çorbası nasıl yapılır? Soğuk kış günlerinde içinizi ısıtacak sıcacık bir çorba yapmak istediğiniz eliniz ilk ev usulü mercimek çorbasının tarifine gidiyor değil mi? Ancak bu çorbanın pişmesi biraz vakit alıyor. Mutfakta hayatımızı kolaylaştırması ve bize zaman kazandırmasıyla tanıdığımız düdüklü tencere sayesinde ise çorbalarımız hemencecik hazır hale geliyor. Düdüklüde mercimek çorbası için malzemeler: bir adet havuç, bir adet patates, bir adet soğan, iki su bardağı kırmızı ya da sarı mercimek, dört yemek kaşığı sıvı yağ, altı virgül beş su bardağı sıcak su, bir yemek kaşığı salça, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı tuz. Düdüklü tencerede mercimek çorbası nasıl yapılır? Patates, havuç ve soğanın kabuklarını soyup dört er parçaya bölün. Mercimeklerinizi güzelce yıkayın, düdüklü tencerenize salça, mercimek ve yağ alın. Biraz kavurun. Ardından sebzeleri, baharat, su ve tuzu ekleyin. Tencerenizin kapağını kapatın. Çorba kaynamaya başlayınca altını kısıp on on beş dakika daha pişirin. Ardından dikkatli ve kullanım talimatına uygun şekilde tencerenizin kapağını açın. iki dakika beklettikten sonra çorbanızı blenderdan geçirin. Dilerseniz süzdürün. Ardından sıcak sıcak servis edin. Afiyetler olsun.
Take me in smoke, breathe me in and let me go. Filling the lungs Inside you, and the blackened eyes make my way into your mind. Just to know what you knew. Restless every time we start locking eyes. Oh, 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 lost control. Oh, it's paradise with honesty, but I, oh, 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 in the dead of the night, let the darkness take control. Let the darkness take control. Darkness take control. May the darkness take control. Take me in smoke, breathe me in and let me go. Sink to your heart to find you. Open up your eyes till you're blinded by the lies. So you can see what you do. Restless every time we start locking eyes. Oh, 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 lost control. Oh, it's paradise.